Selam. Öncelikle hepimize geçmiş olsun. Tabii böyle şeyler geçebilirse. Umarım her şey yolundadır. Aynı duyguları paylaştığım kişiler varsa ki var, sizi seviyorum. Umarım bu video bir nebze de olsa size iyi gelir. Son zamanlarda yataktan kalkmaya, uyanmaya bayağı bir zorlanıyorum. Muhtemelen gece uyumaya korktuğum içindir. Saat dörtte beşte yatıyorum geceleri.
I have loved you for the last time.
Sabahları kalkarken sanki çivilenmiş gibi yatağa kalkamıyorum.
Is it a video?
Genelde saat on üç gibi falan uyanıyorum. Bu da o günlerden biriydi.
Is it a video?
Kendimi genelde zorla yataktan kalkmaya zorluyorum.
I have touched you for the last time.
Uyanınca temel ihtiyaçlarım olan el yıkama, yüz yıkama, diş fırçalama gibi aktivitelerimi yapıyorum.
Is it a video? Is it a video? For the love, for love, to have love to your heart. Is it a video?
Güneş girmeyene ve doktor gidermiş lafını çok ciddiye alıyorum. Odama birazcık ışık girsin de perdemi açıyorum.
Is it a video? For the love, for love, to love to your heart.
Anne, kaloriferi kapatıp odamı birazcık havalandırıyorum. Hava bugün bayağı güzel gözüküyordu.
Is it a video?
O yüzden birazcık dışarıyı izlemek istedim.
Is it a video?
Eski rutinime geri dönebilmek için sabah kahvemi yapıyorum.
Is it a video?
Çünkü sabah kahvemi seviyorum. Sosyal medyadan biraz uzak durarak kaldığım kitabın yerinden devam etmeye başlıyorum. Akhilleus'un şarkısını okuyorum. Birazcık yavaş ilerliyor ama seviyorum o kitabı. Güzel gidiyor şimdilik.
I have loved you for the last time. Visions of Gideon, visions of Gideon. I have kissed you for the last time.
Banyo yapmak bile o kadar koyuyor ki beş dakika bile olsa aklımdan bir sürü senaryo geçiyor.
Visions of Gideon,
Ama geliyorum tabii ki.
visions of Gideon. For the love, for love, that I flew up to your heart.
Banyodan sonra kendimi bir tık daha iyi hissediyorum. Ama maksimum ne kadar iyi hissedebilirim ki? Hiçbir şey yapmaya enerjim yok gerçekten.
Is it a video?
Boş boş duvarları seyrediyorum.
Is it a video? For the love, for love, that I flew up to your heart.
Ve o an geldi. Umarım dediğim hiçbir şey yanlış anlaşılmaz. Ve umarım bir tık daha iyi hissedebilirsin. Selam. Umuyorum ki sen, ailen, çevrendeki insanlar, yakın arkadaşların iyidir. Değillerse de geçmiş olsun ya da başın sağ olsun. Genel olarak ülkecek böyle bazı şeyleri yapmaya, şey yapmaya çekiniyoruz. O yüzden Ben de oturup burada konuşmak isterim. Hani herhangi bir vlog atmaktansa böyle senle böyle karşılıklı bir şeyler konuşmak istedim. Belki söyleyeceklerim, yani kafamda tarttım birkaç kez. Gece yatmadan önce ne söylemem gerektiğini falan düşündüm ama umarım yanlış anlaşılacak bir şey söylemem ya da prim için bir şeyler yaptığımı düşünmezsin. Çünkü böyle bir amacım olsaydı zaten ilk günden beri her gün bunlarla alakalı bir sürü şey paylaşabilirdim diye düşünüyorum. Umarım sağlığın, sıhhatin, her şeyin yerindedir. Değilse de umarım en kısa zamanda toplanabilirsin. Tabii böyle bir şey mümkün, tabii ki mümkün. Ama hani senin yaşadıklarını ben de yaşamadığım için pek bilemiyorum ne kadar mümkün olup olmadığını. Ama gerçekten en iyisini diliyorum şu an. Deprem hakkında çok bir şey konuşmayacağım. Çünkü zaten hani psikolojimizin hiçbir yerinde olmadığını düşünüyorum. Herkesin böyle üzüntüsü ve şeysinin olduğunu düşündüğüm için hani deprem hakkında çok fazla bir şey konuşmayacağım. Sadece genel olarak hani böyle karşılıklı konuşup bir şeyler hani kafamızı birazcık da olsa rahatlatmak gibi bir şey isterim aslında. Fakat geceleri gerçekten uyuyamıyorum o az önce bahsettiğim gibi. Çünkü e, olayın yaşandığı ilk gece ben Şahin arkadaşım var benim. İşte WhatsApp'tan böyle uzun uzun dedikodu gibi bir şey yapıyorduk işte. O bana bir anda haberleri aç deyince saat işte dördü otuz geçe falan gittim, hemen haberleri açtım. Sabah yediyi on geçe falan yatağa geri dönebildim. Çünkü babam da uyanmıştı falan, hani artık yatağa yatma zamanının geldiğini anlamıştım. Çünkü babam işe gidiyordu o sırada. Hani ben de daha fazla oturmayayım dedim ve odama geçtim. Ve ilk üç gün falan kendimi aşırı psikolojimi yoracak şekilde haberleri izledim. Bir sürü şeyi takip ettim. Bir süre sonra artık ne Instagram'a, ne televizyondaki haberlere, ne salona gitmeye yemedi açıkçası. Hani TikTok ana sayfamda bile normalde böyle çok şeyler olurdu. Hani böyle çok alakasız şeyler gezinirdi genelde, işte yabancıların paylaştığı şeyler falan filan. İşte o TikTok'a da aşırı fazla bir şekilde deprem gönderileri çıkmaya başladığı için artık en son Valorant oynuyorum. Valorant'tan kalkıp YouTube Shorts'a gidiyorum. Çünkü YouTube Shorts'ta da Valorant videoları ya da işte Emma Chamberlain'in falan editleri çıkıyor karşıma. Ondan kaynaklı hayat rutinim Valorant, YouTube Shorts, Sims dört. Valorant, YouTube Shorts, Sims dört olarak gezmeye başladı. Ben de dedim ki hani dedim geceleri zaten sabah dörde beşe kadar oturuyorum. Hani artık dedim Ebru kaldır bir yerlerini dedim artık. Dedim hani kendine gel diye tokatladım kendimi. Tamam, tokat atmadım. Atabilirdim ama atmadım. O yüzden uyuyabilmeye, yemek yiyebilmeye ve gülebilmeye başladım. Çünkü gerçekten ben aşırı gülen ve aşırı pozitif bir insan olduğumu düşünüyorum ki insanlar da bu şekilde düşünüyor. Ve gülmeye bile utanır korkar hale geldiğimi düşündüm. Ondan kaynaklı hani artık bunu hala yaşayabilen insanlar var diye düşünüyorum ve ben bunu biraz da olsa kendimden geçirmeye çalıştım. Ve sen böyle olabileceğini düşünüyorum. Eğer öyle olmayabilirsin, olabilirsin. Ondan kaynaklı dedim ki <sighs> sohbet edelim.
O şekilde yani ben de en son kendimi gerçekten tokatlayıp hani kendimi yemek yiyebilecek hale getirdim. İşte yemek yiyebilecek, uyuyabilecek ve gülebilecek hale getirmeye çalıştım. Bunu da işte haberleri izlemeyi komple bırakmadım. Çünkü haberleri almak istiyorum tabii ki. Normalde haber asla izlemem ama böyle durumlarda tabii ki haber izlemeye başlıyor insan. O yüzden günde hani Instagram'da geziyorum genelde, story atıyorlar. Storyler gerçekten artık içim parçalayacak hale geldi gelmeden kapatıyorum Instagram'ı ve TikTok'a geçiyorum. TikTok'ta da öyle olunca gene YouTube Shorts'a geçiyorum. Ama dediğim gibi her şeyi Valorant oynamakla çözümümü buldum ben. Çünkü tüm gün oyun oynuyordum. Hala tüm gün oyun oynuyorum. Bir şey değişmedi ama en azından artık hani insanlarla konuşurken gülüyorum. Sana tabii ki gül, eğlen falan filan demiyorum. Çünkü yaparken tabii ki şey oluyorsun. Senin suçunmuş gibi hissediyorsun ama senin suçun hiçbir şey yok. Sen yemeğini yiyip, yemeği yiyip, uyuyup e, normal rutine devam etmelisin ki gün geldiğinde o hesabı soracağız çünkü. Yani benim demek istediğim tabii ki eğlen, gez, şey yap falan filan değil ama normal kendin neyden zevk alıyorsan o yani zevk aldığın şeyleri yapmaya devam etmen gerekiyor ki hani travma diye düşünebiliriz bunu. Hani yaşayan birinci dereceden, yaşamayan ikinci dereceden olur. Dereceleri bilmiyorum. Psikolojiyle alakam yok. Fakat hani mantıklı düşününce de öyle oluyor. Travma gibi bir şey oluyor bu açıkçası. O yüzden senin günlük hayatta mesela ne diyeyim, kitap okuyarak mı mutlu oluyorsun? Kitabını oku, işte oyununu oyna, müziğini dinle, yemeğini ye, uyu falan filan, dışarıda gez. Tabii ki bunları yaparken dışarıdaki insanların ne diyeceğini önemseyebiliyorsun. Çünkü hani şöyle yapabilirler, böyle yapabilirler. Onlar belki başka şekilde atlatabiliyor bu yaşadığını. Sen başka şekilde atlatacaksın. O yüzden sen gerçekten kendini nasıl hissediyorsan onları yapman gerektiğini düşünüyorum ben. Tabii ki elinden geldiğince yardım ettin. Belki yaşın tutmadı, yardım edemedin. O yüzden ailen yardım etmiş olabilir. Belki de elinden hiçbir şey gelmediğini düşündüğün için kendini çok kötü zorluyorsundur. Fakat hani yaşın büyükse zaten yapabilmişsindir yapacağını elinden gelen. Yaşın küçükse de ailen yapmıştır diye düşünüyorum. Ya da ailenden yardım isteyebilirsin bir şey yapmaları için. Ama gerçekten kendini oturduğun yerde hırpalamak daha kötü. Hepsini söylediklerime aklıma hiçbir şey geçmedi. Yani yatmadan önce o kadar çok şey düşünmüştüm ki hani bir sürü gerçekten konuşabileceğim ve kendimi yanlış anlatmayacağım bir sürü şey vardı. Fakat buraya oturunca aklımdan hepsi uçtu gitti. Çünkü dediğim gibi ben de dış kaynaklardan çok etkileniyorum. Hani şu an söyleyeceğim tek bir şey bile başka bir şekilde algılanabilip bir sürü şeye yayılabilir diye düşünüyorum. O yüzden gerçekten söyleyeceklerimi kafamda bir sürü şeyi tartıyorum şu an. Tamam, o zaman hepsini toparlamaya çalışayım. Genel olarak psikolojik olarak ben konuşmak istemiştim. Çünkü gerçekten e, diğer konular hakkında konuşabilecek kapasitede olduğumu düşünmüyorum. Çünkü zaten daha kendimi önce bu şekilde iyileştirebilmişken sana nasıl tavsiye vereyim diye düşündükten sonra Tüm cümlelerimi toparlayıp kendime şey iced tea, çay, akıllı çay bardağı gibi hissettim. Tüm düşündüklerimi düşünüyorum, her şeyi tartıyorum ve cevap veriyorum diye. Fakat öyle olmuyormuş, onu fark ettim şu an. <laughs> Tamam, o zaman ben şöyle söyleyeyim. Senin etrafındaki insanlara ilerleyen zamanlarda ya da şimdi yardım edebilmen için ilk önce kendini düşünmen gerekiyor. Kendinde de temel ihtiyaçlarını düşünerek, yatmadan önce haber izlemeyerek, çünkü o haberler senin bilinçaltına işleyecek ve gece rüyanda kim bilir neler göreceksin. Ya da dediğim gibi temel ihtiyaçlarını karşılaman gerekiyor. Uyumak, şey yapmak, onu yapmak, bunu yapmak gibi bahsettiğim gibi. O yüzden yani ilk önce senin kendini iyileştirebilmen gerekiyor ki etraftaki insanlara yardımcı olabilesin. Yani tabii ki sana üzülme ya da başka bir şey demiyorum. Üzüleceksin, yapacaksın. En büyük örnek benim. Sabahlara kadar uyu- uyumayıp haber izledim. Haber izlemek bir elime bir şey geçirdi mi? Asla geçirmedi. Sadece iletişim halinde kalabildim. İletişim aldım. Bir de artı olarak bütün olaylardan sonra hayatımın gerçekten ne kadar değerli olduğumu anlayabildim. Artık istediğim zaman istediğim yere gidebilmek istiyorum. Hani işte sonra erteleme duygusunu kaldırmak istiyorum artık. İstediğim zaman mesela gidip o kahveciye gidip o kahveyi içeceğim ya da o parka gidip o salıncakta sallanacağım. Kimsenin ne dediğini umursamamaya çalışacağım ve hani hayat benim hayatım. Ne kadar uzun yaşadığımı bilmiyorum. Ne kadar uzun yaşayabileceğimizi kimse bilmiyor. Ve gerçekten istediğimi yapabilmek istiyorum artık. Yani ben boynumda bu düdükle geziyorum. Mesela olası bir depremde üflerim falan diye. Hani bu bile psikolojik bir şey aslında. Çünkü bunu çıkarttığımda banyoya girerken bile ne kadar senaryo kurduğumu tahmin edebilirsin muhtemelen. Bunu çıkartıyorum çünkü ve banyoya girerken insanlar cıbıldak olur. Ve o cıbıldaklıkla, düdüksüzlükle ilk önce kafamı yıkıyorum. Kafamı işte kafama banyo yaptırıyorum, işte ıslatıyorum, şampuanlıyorum. Kafama havluya sarıp hemen vücudumu iki dakikada işte sabunluyorum falan filan. Öyle çıkıyorum ben banyodan. Çünkü gerçekten mahvoldum psikolojim. O yüzden senin de bunları yaşayabildiğini düşündüğüm için yalnız olmadığını sana belirtmek isterim ve bunun önleyebilmek için en azından ben kendime nasıl önleyebildiğimi açıklamak istemişimdir. Umarım gerçekten iyisindir. Çünkü ben o yazıyı paylaştıktan sonra hani işte akrabalarından haber alamayanlar oldu, onları yapanlar oldu ki bunlar dışında da kaç milyon insan var orada yaşayan. O yüzden gerçekten umarım iyisindir. Benim hani benim izleyenlerim de oradan olabilirdi. Umarım bir ses verebilirsin çünkü gerçekten korkuyorum açıkçası. Ya tüm demek istediklerim bu kadar. Maksimum ne kadar toplayabildim demek istediklerimi bilmiyorum ama gerçekten kendi psikolojini çok fazla yormamaya çalış. Çünkü sana ihtiyacımız olacak. Bana ihtiyacımız olacak. Herkese ihtiyacımız olacak.
Yani motivasyon verebildiysem ya da bu video sana iyi gelebildiyse ya da gerçekten hani başkalarındaki yorumlara da yazacak olanlar olacağını biliyorum. Hani işte Ebru abla ya da Ebru işte ben de aynı şekilde hissediyorum falan filan diyecek olabilecek var ve bunu yalnız kalmadığını, yalnız olmadığını ya da bunları gerçekten yaşadıysan sen de hani bilmiyorum, bir videoyu çekerken aklımda bir sürü şey vardı ama şimdi gerçekten hepsi toz oldu ve yok oldu. Ama dediğim gibi umarım iyisindir. Seni seviyorum. İyi ki varsın. Aa yapma. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Bakmazsan kızarım sana. Gel sana bir tane daha alnından öpücük kondurayım. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Kendine değer ver. Ben sana değer veriyorum. İyi ki varsın. London goodbye.
Visions of Gideon, visions of Gideon, visions of Gideon.